Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde Uzay Deva adında küçük bir çocuk yaşarmış. Uzay Deva odasındaki oyuncaklarla, özellikle de oyuncak dinozorlarıyla oynamayı çok severmiş. Bir gün oyun oynarken oyuncak dinozorlarından biri yatağının altına kaçmış. Uzay Deva oyuncağına uzanmış ama nafile. Oyuncak çok uzaktaymış. Uzay Deva oyuncağını almak için yatağın altına girmeye karar vermiş. Yatağın altına doğru ilerlerken daha önce hiç görmediği küçük bir kapı fark etmiş. Meraklanan Uzay Deva kapıyı yavaşça açmış ve kendini çok farklı büyülü bir dünyada bulmuş. Bu dünya dinozorların dünyasıymış. Uzay Deva gözlerine inanamıyormuş. Her yerde, her boyda dinozorlar koşuşturuyor, oyun oynuyor, eğleniyormuş. Dinozorlar çok arkadaş canlısıymış ve Uzay Deva'yı kendi dünyalarına kabul etmişler. Uzay Deva daha önce hiç böyle bir şey görmemişti. Uzay Deva, bu yeni ve heyecan verici dünyayı keşfederken çok komik ve heyecanlı maceralar yaşamış. Sevimli mi sevimli bir Triceratops'un sırtına binmiş, yaramaz bir Velociraptor ile saklambaç oynamış ve hatta bebek bir T-Rex'in kayıp oyuncağını bulmasına yardım etmiş. Ama günler geçtikçe Uzay Deva kendi evini özlemeye başlamış. Ailesini, odasını ve kendi oyuncaklarını çok özlemiş. Bu yüzden yeni dinozor arkadaşlarına veda etmiş ve küçük kapıdan geri dönmüş. Odasına geri döndüğünde hiç zaman geçmemiş olduğunu fark etmiş. Sanki hiç gitmemiş gibiymiş. Uzay Deva evine döndüğü için çok mutluymuş ama dinozorların dünyasında yaşadığı komik ve heyecanlı maceranın anılarını asla unutmamış. O günden sonra Uzay Deva ne zaman oyuncak dinozorlarıyla oynasa yatağının altında keşfettiği büyülü dünyayı hatırlamış.